Arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yaz aylarında içimizi ferahlatacak nefis bir içecek tarifi vereceğim. İçeceğimiz için ihtiyacımız olan malzemeler kivi, bal ve soğuk su. Öncelikle kivilerimizi soyuyoruz. Sizin smoothie blenderınız varsa onda da yapabilirsiniz. Fakat benim olmadığı için ben mutfak robotunda yaptım. İsterseniz Tepper'ın çekçekleriyle de yapabilirsiniz. Kivileri soyduktan sonra robotun içine doğruyoruz. Bütün kivilerimi doğradım. Üzerine ben bir yemek kaşığı bal ilave ettim. Ve üzerine kaç kişilik yapacaksanız soğuk su ekliyoruz. Ben 3 kivi kullandım. Ondan sonra robottan geçiriyoruz içeceğimizi. Ben mutfak robotundan geçirdiğim için taneleri biraz büyük kaldı. Ama siz blenderda yaparsanız smoothie blenderında daha ince kıvamlı bir içecek elde edebilirsiniz. Ben iyice robotumdan içeceğimi geçiriyorum. Kıvamına bakıyorum. Evet, bu şekilde oldu. Ve içeceğimiz hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.